Herkese merhabalar. Murat sen de merhaba de.
Merhaba.
Bizim başımıza gelenler. Biz <laughs> güneşte dolmuş bekliyoruz. Aslında açılışı kalede yapacaktık. Ama kalede e, daha ulaşamadık. Neredeyse yarım saati geçti. Dolmuş bekliyoruz, dolmuş yok. En sonunda e, taksiye karar verdik.
Ha?
Murat herkesle muhabbet ediyor.
Görüşürüz.
Şey, rehabilitasyona mı gidiyordu kızı?
Yok, iş okulunda.
Ha, iş okulu yani Murat'ın eski okuluna gidiyormuş.
Güre'de.
Oradaki e, annesini tanıdı. Kızın annesini tanıdı.
Ha?
Evlenmiş herhalde. Değil mi? Engelli miydi kız? Engeli varmış Murat'ın okulunda.
Yok, zihinsel.
Ha, zihinselmiş ama evlenmiş.
Geziyordu. Ha?
Ya, evlenmiş ama. Çocuğu da olmuş. Çocuğu, torunumu bakıyorum diyor kadın. Taksi bizi görmedi. Gitti transit. Şimdi Murat diyor ki yine dön diyor. Kavşağa dönecek, bir daha gelecek Murat için. <laughs> Dedim karşıya geçelim dedim. Şimdi geldi. Hah, binelim. Murat çok sıkıldı beklemekten değil mi Murat?
Hı.
Şey, güneş de vardı çok. Güneşten çok yoruldu artık. Olsun, orada dinlenirsin. Dondurma ısmarlarım sana. Olur mu?
Olur.
Evet, biz kaleye geldik. Hadi çıkalım bakalım Murat. Murat.
Ha, başka taraftan çık.
Nereden? Buradan niye çıkmıyor?
Kablo var orada.
Kablo mu var? Kabloyu niye takıyorsun oğlum? Ne var orada?
Yeni açmış oraya bayan.
Ne? E, olsun, kablo olunca ne oluyor? Bak şöyle ya. Buradan çık, buraya gidelim böyle.
Yok, ileriden geçelim tayları.
Kablo var diye geçmiyor. Bakar mısınız?
Evet.
Şuraya kablo bağlamışlar.
Bu yoktu.
Hayır, oradan atla, ne var Murat?
Yoktu ki o kablo.
Olsun. Kablo sana bir şey mi yapıyor?
Onun işi oraya çekti.
Tamam ama bir şey yapmaz ki o sana.
Orada yapmayın. Gidelim haydi ileri.
Tamam, o zaman buradan gidelim. Ama arabalar var.
Haydi.
Bu sefer de arabadan geçemezsin. Oradan geçmeyecekmiş.
Az dur bekle.
Buradan gidelim. Bugün biraz daha sakin. Ama Giresun merkezi gerçekten çok kalabalık, aşırı. Dolmuşlar bile dolu. Murat bak, buradan geçebiliriz, gel. Murat. Gel bak. Bak buradan geçebiliriz, gel. Bak burası düz yol.
Ha?
Bak.
Ha. Köpek var.
Olsun, sen ne yapacaksın köpeğe, gel.
Ha? Neyi?
Köpeğe ne yapacaksın?
Ha?
Köpeğe ne yapacaksın?
Bakayım.
Sana bakıyor.
Bebe ısırsın.
Yok, gel haydi gidelim. Hadi gel.
O.
Murat.
Biz böyle geldik. Biraz gezelim. Burası daha serin.
Aa, Atapark'taki bu, bunu söylüyordu.
Gördüğüm kadarıyla.
Yine buraya gelmiş Atapark'tan.
Evet ya, S M A hastalığı.
Bir Atapark'ta var, bir burada.
Hmm.
Bir de diyor ki yaramazlık yapmasın diye.
Kim?
Öyle söyleyeyim.
Ne yaramazı?
O bebek çocuk
Şey, ha, hasta olduğu için hani iyileşsin de yaramazlık yapsın diye diyorsun değil mi?
yapmasın diye değil. Bak yine söyleyecek, dinle. Atapark'ta da var, buraya gelmiş.
Çünkü para ihtiyaçları var. E, S M A hastası olduğu için.
Ölür mü?
İnşallah iyi olur. Vallahi yardım ediyoruz, bilmiyorum. Gel Azra sen.
Orada.
Galiba da.
Gitmedi orada o çocuk.
Kalede e, Murat'la hiç gitmediğimiz yere gideceğiz. Murat da benimle ilk defa gelirdir herhalde. Teyzemlerle geldiğinde gitmemiş.
Ee,
Sordum. Şimdi gidelim bakalım oraya, o tepeye bakalım ne var. Hiç bilmiyorum değişti mi, nasıl. Gel, gel Murat. Hadi gel. Biraz gezelim. Ay serin serin, burası çok serin. Merkez yanıyor, yanıyor. Burası havadar olduğu için daha serin. Öğrencileriyle gelmişler herhalde. Öğrencileri gezdiriyorlar.
hı? Nereye?
Gel bak. Eskiden tabii bu yollar böyle değildi. Çok kötüydü. Çok hiç yürünmüyordu ama çok güzel olmuş şimdi yapmışlar. Gel Murat.
Bekle.
Murat bak düz yol. Hiç kimse yok bak burada.
Ha.
Yanından transit geçecekler. Anladın mı? Öyle takıntılık yapma. Hadi bakalım. Ha? Ne oldu? Ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey.
Kimi düşünüyorsun?
Söyleyeyim. Vural Çelik'in.
Hmm. Izgara kokuyor.
Menajer ne demek?
Ee, işinde yardım eden hani.
Yok, oyuncular bile menajer oluyor değil mi?
<laughs> Murat'ın taktığı şeyler.
Ha? Ha?
Aynen. Bak geziyoruz Murat, ne güzel. Bak.
Ha?
Bak bak çok güzel yerlere götürüyorum ben Murat'ı.
Ha?
Hiç ge- gezmedi buralara, hiç gitmedi.
Ha?
Hiç de gitmemiştirsin ya. Gittin mi buralara? Ben hatırlamıyorum.
Yok.
Bak yok diyor. Şimdi gezdireceğim onu. Şöyle yukarı çıkarıyorum onu düz yoldan. Bak kimse yok. Ağır ağır yavaş yavaş çıkalım.
Yama.
Evet yama. Ama manzarası da çok güzel. Buranın gerçekten güzeldi zaten.
Ha.
Şimdi yapılınca daha bir güzel olmuş buralar.
Var mısın? Numarası var menajerin.
Murat şimdi menajer mi taktın ya Allah.
Yok, oyuncu arka sıradakilerde. Rasim Özcan.
Hmm.
Ha?
Kimseye takma.
Niye?
Bak gezmene bak böyle.
Ha?
Gözüme bak.
Ha?
Murat neredesin? Neredesin? Murat aşağıda. Muratcığım hadi. Hadi bakalım. Ayaklara kuvvet. <laughs> Çıkalım. Çok güzel ya, çok. Harika. Evler sıklaşmış.
Ha?
Çok güzel. Baksana bak ada görünüyor, görüyor musun? Bak gidecektik adaya. Gidemiyoruz.
Ha?
İnşallah açılır da gideriz ya. Çok iyi olur. Şimdi buraya çıkalım. Gel Murat.
Ne?
Gel bakalım. Çık bakalım, çıkalım biz. Hadi bakalım.
Gir.
Bir gezelim. Hmm. Şöyle de gösterelim.
Ha? Ya gitme. Gel sen. Burası yakın ya.
Ha?
Hayır. Gel. Bak bana. Yol gözüküyor mu yol?
Evet. Burada ne varmış? Bunlar yeni mi gelmiş ne? Şöyle arkadan da görüntüyü görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Evet Murat.
Ha?
Ne, ne demek istersin?
Sen söyle.
Ben niye söyleyeyim? Ben senin duygularını öğrenmek istiyorum. Hı? İzleyiciler seni çok beğenmiş.
Hı?
Ee, çok iyi diyorlar senin için.
Fırat Çöloğlu'yla konuşmak istiyorum. Oyuncu.
Şimdi oyuncuları geçelim.
Yok.
Murat, oyuncuları geçelim. Hı?
Fırat Çöloğlu.
Şimdi buraya geldik ya, mutlu oldun mu?
Evet.
Ne kadar mutlu oldun?
Ne?
Anlat bakalım izleyicilere. İzleyiciler seni izlesin mi?
At şunu.
Bak, yerde bak ne gördü. Ne o? Burada olsun ya, olsun. Ne var? Ağaçtan düşmüş.
Ne o?
Bilmiyorum ki. Şey ya, e, ip gibi bir şey.
Ha, haydi.
Murat ipi attı kenara.
Ha.
Bu Murat ya. Mutlu oldun mu Murat?
Evet.
Şey, izleyiciler seni çok beğenmiş, istemiş ya.
Ha?
Sürekli böyle rahatsız ol olmuyorsun değil mi seni çekmemden?
Ha? Yok.
Tamam.
Ha?
Gel.
Bu kim?
Ne yapacağım Murat?
Ha?
Tanımıyoruz, gel. Ay Murat herkes de, herkes de tanımışmak istiyor. Taksideki çocuğun numarasını almak istiyor. Numaranı verir misin diyor. Hadi gel.
Dinleneyim.
Murat yoruldu. Tamam, bir yere otururuz.
Gel hadi. Ha, Murat'ın derdini anladım. Bu karşıda genç çocuklar var ya, onlarla iletişim kurmak istiyor. Kesin onlarla tanışıp bak ilgi çekmeye çalışıyor.
Ha? Adın ne senin?
Bak, ilgi çekmeye çalışıyor.
Adı. Adı ne?
Bak. Murat hadi, hadi hadi.
Adın ne?
Genç çocuklarla arkadaşlık kurmak istiyor. Hadi gel bakalım.
Ha? Yok adı.
Murat, insanları rahatsız etmiyoruz.
Adın ne? Senin adın. Soyadın? Musa? Musa Türksever. Numaranı verir misin?
Herkesten numara istiyor. Murat hayır.
Cep telefonu numaranı.
Lütfen. Hadi gel gidelim mi? Murat hadi rahatsız etmeyelim hadi.
Numaranı verir misin? Ha? Numara.
Murat hala numara almaya çalışıyor. Ben de sizden, ben de size buradan görüntü almaya çalışıyorum. Murat orada oyalanıyor. Gel Murat.
Foto anında resim.
Sonunda. Sonunda geldi sonunda. Hadi bakayım. Bak. <laughs> Baktı onlardan bir ilgi yok Murat'a.
Hı.
Murat hemen onları boş verdi. Şimdi bir tane daha bulur o.
Foto anında resim.
Murat bir tane daha bulur. Murat uca gitmek istemedi. Biraz korkuyor herhalde. Ben de ısrar etmedim.
Evet.
Bir şey yemek ister misin?
Ne var?
Bilmem. Bakmadık ki. Bakalım.
Ha?
İster misin?
Ha?
Ne yersin?
Ha?
Ne yersin?
Burayı tur turistler çok mu istiyor öyle?
Evet, turist.
Gördün mü turist?
Turist gelirdir illaki. Yabancılar geliyor.
Ne demek turist?
Başka şehirden buraya.
Almancı mı her ülke?
Evet. Evet, her ülkeden gelirler. Şehirden de gelirler.
Ha? Şey de gelsin. Oyuncular, dizi oyuncuları.
Ee, onları bilmiyorum. Onlar
Yok İledur'dan gelirler.
oyuncular da gelecekmiş buraya Giresun'a.
İstanbul'dan
Bekleriz yani. <laughs> Murat.
Fırat Çöloğlu.
Hı.
Murat herkese tanışıyor. Görüyorsunuz arkada.
Bu kamera mı? Facebook var mı? Instagram yok.
Oo Murat sen.
Neden? Araba var.
Murat hadi.
Nasıl geldiniz buraya?
Hadi Murat. Herkese ya. Yapma bunu.
O kim?
<laughs>
Muhammed İkbal. Muhammed İkbal. İkbal. Ahmet Kayserili.
Murat.
Eviniz nerede Ahmet'in evi?
Ay, her şeyi soruyor ya. Her şeyi.
Doğru mu? Evet evet. Nerede yaşıyor burada?
Onlar da çekim yapıyordu Murat'ın konuştukları.
Hı.
Siz kardeş misiniz diyor. Ne kadar benziyorsunuz birbirinize diyor.
Ha.
Evet ben dedim ki biz kardeşiz dedim.
Evet.
Kusura bakmayın dedim. Yok yok önemli değil dedi. Onlar da mutlu oldu aslında.
Hı.
Çünkü onları da güldürdü bayağı.
Hı.
Bayağı her şeyi sordu Murat. Maşallah. Murat gördüğünüz gibi hiç çekinmiyor. Hiç hiç kimseden. Ee, rahatlıkla hemen temas kurabiliyor. Ee, konuşabiliyor. Gördüğünüz gibi hiç yabancılık çekmiyor. Onlarla konuşmak istiyor.
Yok, rehabilitasyona gitmek istiyorum Şebnem.
Aslında gitmişti, tekrar yine mi gideceksin?
Evet. Söyle. Ha?
Nasılsınız abi?
Ne?
Nasılsınız?
Ne bak konuşuyor.
Evin burada mı?
Evet.
Nerede?
Nasılsınız diyor.
Gaziler'de. Gaziler, gaziler.
Gaziler Mahallesi'ndesiniz.
Evet.
Murat Güre'de oturuyormuş.
Güre mi?
Konuşuyor.
Efendim abi?
Ailesi.
Afrika.
Kaç kişi geldi?
Afrika'dan gelmiş.
Bir kişi sadece ben geldim.
Adın soyadın ne?
Öğrenciymiş Murat, öğrenci.
Salih.
Ne?
Salih.
Soyadın?
Adem. Adem.
Salih Adem.
Evet. Seninki?
Murat Taş.
Memnun oldum Murat abi.
Ne güzel Türkçesi var.
Tek mi yaşıyorsunuz?
Memnun oldum.
<laughs>
Hayır, arkadaşlarımla.
Ha, beraber.
Evet. Memnun oldum Murat abi.
Bak nasıl güzel Türkçesi var.
Evet. Nerede arkadaşların? Evli misin?
Hayır, hayır.
Murat öğrenci.
Bekarım.
Öğrenci.
Öğrenciyim. Hayır, hala evlenmedim.
YouTube kanalımı
Tamam.
Ha?
istedi.
Tamam.
Hiç gitmeyin Afrika'ya.
Dedim ki YouTube çekiyorum ben dedim.
Sana söz. Giresun'da kalacağım.
Dedi ki ismini yazar mısın dedi.
Tamam.
Yazdım.
Hadi ben namaz kılmaya gidiyorum.
Artık takip edersiniz. <laughs>
Ki.
Tamam. İstediğin bir şey var mı?
Bilir misin? Sazı biliyor musun Giresun'da?
O bilmez Murat, ne bilecek?
Hayır, maalesef bilmiyorum.
Hayır. O üniversiteye yakın yerde oturuyorsun galiba.
E bir bak sayfası var mı?
Gaziler üniversiteye yakın.
Salih Adem yaz.
Evet. Hadi
Hadi hoşça kalın. İyi
Görüşürüz.
görüşürüz.
günler.
Günler.
Ne kadar da cana yakın birisi.
Ha.
Değil mi? Çok yaba- şey, hem Türkçesi de güzel.
Yabancılar. Ha.
Çok cana yakın.
Ha. Bak göster fotoğrafını.
Tamam. Şey, e, resim alayım size dedim.
Evet.
Resim çektim onlara.
Kay, ka, şey yapma, silme.
Murat diyor ki sigara kullanıyordu. Şimdi sigara kullananı Murat sevmiyor elinde, hani izmarit, izmarit kokusu oluyor ya.
Ha.
Yanıma yanaşma diyor Murat, uzakta kal diyor. Uzaktan onları yan yana çektim.
Evet.
Hani bana diyor şey sarılma diyor Murat.
Ha.
İzmarit kokusunu sevmiyor.
Ha.
Yani çünkü e,
Yok telefonuna değdin değil mi?
dedim ama ucundan ucundan. <laughs> Bir şey olmaz, elimi yıkarım canım, ne olacak?
Ha. Yok Afrikalıya yabancı.
Olsun, ne olacak?
Yüzü şey siyah.
Olsun canım, o kadar da.
Tamam.
Çok güzel. Çok çok. Burada birikiyor su. Hmm. Bu sesi geliyordur. Çok güzel. Evet. Murat yoldan gitmek istiyor. Ama araba geçsin.
Benim atım ne?
Araba geçsin Murat.
Soyadın?
Aa.
Murat, bir şey soracağım.
Heh.
Hani soruyorsun ya, aklında tutuyor musun isimlerini?
Samet Genç evet.
Şimdi eve gidince ne yapacaksın onları?
Ahmet Kayserili, Mu Muhammed İkbal.
Ay hepsini ezberlemiş.
Samet Genç.
Ben çoktan unuttum.
Evet.
Hepsini ezberlemiş.
<laughs>
Şimdi eve gidince sen bunları nerede bulacaksın?
Facebook'ta, Instagram.
Ha, unutmaz Murat, unutmaz.
Evet.
Eve gidene kadar unutmayacaksın değil mi bunu?
Evet.
Hmm, tamam. O gidenin.
Dere mi var burada? O ne la akı?
Evet. Ne güzel akıyor ama. Bak. <laughs> Murat ne yapmak istersin?
Aha. Ne? Söyle.
Dondurma alalım mı? Ne yapalım? Yer misin?
Şey var mıdır? Köfte ekmek.
Vardır. Bakalım mı?
Evet.
Gel. Soğansız e, köfte, ekmek arası.
Domates, biber olacak.
Olsun. Biber olmasın, domates olsun.
Evet.
Patates.
Yok, olmuyor.
Tamam o olsun.
Yanına ayran alalım. Benimki de e, olsun. Nasıl oluyor?
Evet.
Karışık olsun.
Evet.
Siz de ayran mı?
Aha, ikisi de ayran. Büyük ayran varsa büyük ayran olsun.
Büyük ayran. Evet.
Tamam.
Evet.
Evet, Murat'ı şimdi köfte ekmek yedirmeye getirdim. Köfte ekmek istedi.
Ee?
Murat şimdi unuttun mu isimlerini? Ne isimlerini tekrar et.
Samet Genç, Ahmet Kayserili, Mu Muhammed İkbal,
Ee, o Afrikalı kimdi adı?
Salih Adem.
Bak. Görüyor musunuz Murat'ı? Zehir zehir kafa.
Ee, bu fotoğrafı göster.
Murat. <laughs> Çok komik. Tamam, göstereceğim sana.
Evet Murat. Niye gülüyorsun sen sürekli?
Evet söyle.
Murat sürekli gülüyor.
Şu adama.
Herkese bakıp bakıp gülüyor şöyle insanlara.
Evet.
Ki, e, şey çekmeye çalışıyor. Dikkat çekmeye çalışıyor herhalde. Evet. Köfte ekmeğimiz geldi. Aç Murat. Çalkaladın mı? Çalkala. Pipet kullanmıyor musun?
Ne?
Pipet.
Yok.
Niye?
Ne bu?
Hayır hayır o değil. Şu.
Yok öyle gene.
Ha tamam. Aç da ye bakalım. Hadi afiyet olsun sana.
Islak yapışmış mıdır?
Yok yok. Şeyden yap.
Kağıdı.
Bak açayım ben. Heh. Daha yeni yaptım Murat. Ne yapışmasından bahsediyorsun?
Hı?
Kağıda yapışırsa yemiyor. Murat döneri de öyle yapıyor ama bunda yapışmamış Murat. Daha yeni geldi bu.
Yapışmadı mı?
Yok.
Yiyeyim. Sen de ye.
Ye ye. Tamam ben yiyorum şimdi. Ben de yiyeceğim hadi.
Ne?
Ben de yiyorum. Nasıl, beğendin mi? Güzel değil mi?
Hı.
Bayağı da büyük ekmeği. Evet. Hı.
Oyuncular bile menajer oluyor değil mi?
Bak koluma sürüyordu.
Ha?
Şimdi Murat ekmek arası köftesini yedi. Ekmek arası köfte yedikten sonra şimdi ne istedin?
Evet, evet. Dondurma karışık.
Karışık dondurma istedi.
Evet.
Şimdi onu yesin bakalım.
Evet.
Murat diyor ki bana sen de yesene diyor bak.
Ye.
Başkası olsa öyle kaşık sokturmaz tabağına. Murat bana diyor ye diyor. Ama ben şu an yemeyeceğim Murat, sen ye. Çünkü ben bayağı yedim. Sen ye. Hı. Aslında annem de gelse beğenir değil mi Murat burayı?
Evet, çağırsana.
İşte çocuk var. Bir gün gelelim buraya. Annem burayı beğenir.
Yarın gelelim.
Bak annem semaverde, çaydanlıkta işte çay isterdi. Bak var burada veriyorlar çaydanlıkla çay.
Hı.
Gelir yani bence.
Hı.
Hem serin. Murat seni çok seviyorlar biliyorsun değil mi?
Fırat Çöloğlu duysun sesimi.
Sen de onları seviyor musun?
Evet, İstanbul'da Fırat. Söylesene, Fırat hakkında konuş.
Boş ver ya ne Fırat'ı.
Yok.
Bak sen zaten herkesle arkadaşlık kuruyorsun.
Söyle, tanıyor musunuz onu de.
Yoktur onları tanıyan, hayır onları tanıyan olsa zaten söylerler burada.
Belki yardımcı olur. Yok İstanbul.
Yoktur.
Seni dış ülkelerden izleyenler var Murat.
Kağıthane de izlesin. İstanbul'un tüm ilçeleri.
<laughs> Oo, her yer izlesin.
İstanbul. Söyle oraya.
Ama seni duyuyorlar zaten. Sen söyle buraya. Murat. Sen anlat buradan, seni dinliyorlar.
Hı.
Sana çok güzel yorumlar yapıyorlar yani. Çok güzel yorumları var.
Hı.
Murat yedi. Murat bayağı iştahlı iştahlı yedi. Sevdi galiba.
Hı. Her gün yerim.
Bana diyor ki
Kışın çıkayım mı burada yok.
var da hasta olursun kışın, nasıl yiyeceksin?
Ha, her yazın gelelim. Kaç Eylül ayına kadar.
Buraya mı gelelim?
Ekim ayı kış.
Biz hep gelelim buraya diyor.
Yok dondurma yemek için.
Hep yiyelim. Dondurmayı yemeye gelecek. Ama dondurma her yerde var ki. Tek burada mı var Murat? Her yerde yiyebilirsin.
Ama deli getirmiyor.
Ha?
Bu getirmiyor.
Hmm. Geçenlerde babamdan istedi de babam herhalde getirmedi mi?
Hı.
Ha getirdi, Serra mı yedi?
Ha.
Değil mi?
Ha.
Murat daha yiyemedi. Canı çekti. Bak hemen dondurma istedi. Ben de dondurma aldım ona. Dondurma yedi. Maşallah yedin ha.
Ha.
Murat.
Sen yemedin.
Benim yiyesim yok şu an. Ben çok tıka basa yedim.
Şimdi ne iş var? Sırada ne var?
Sırada ne var? Ne olsun sırada? Gidelim mi eve?
Nereye? Yok.
Murat gezmek istiyor benimle. Yok diyor.
Eski taraf var, şu taraf.
Ha evet, şuraya gitmedik. Oraya gider misin?
Evet.
Hadi oraya da gidelim. Hesabımı ödedim. Şimdi çıktım. Şimdi diğer tarafa gidiyoruz. Hadi gel. Murat takılı kaldı yolda. Gel, gelsene şu aradan gel.
Çek.
Murat orada değil bu. Çöp kovası burada değil. Ne?
Aa.
Gel hadi elimi tut da gel.
Yok bunu götür.
Murat saçmalama, nasıl alayım onu ben?
Kimin o?
Hadi gel elimi tut.
Yok gitmiyor. Vazgeçtim.
Niye gelmiyorsun?
Vazgeçtim.
Niye vazgeçtin?
O ne? Bir orada bir orada.
Bak. Evet, motosikleti gördü. Sonra çöp kovasını gördü. Ama o aradan o aradan gitmek istemiyor.
Vazgeçtim. Bir dahakine. He, burayı kapatmışlar la.
Ama araba giremiyor buraya. İstediğin gibi gezebilirsin burada. Gel hadi ben gireyim.
Yanlarına koymasaydı motor bisikletini.
Olsun, buradan gel.
Karşıya bıraksaydı.
Ama bak bu geniş, bak bu geniş.
Yok.
Ama geniş orası.
Yok.
Ne var ki orada?
Yok.
Niye?
Gidelim mi?
Gitmek mi istiyorsun? Tamam o zaman gidelim hadi.
Çağır taksi.
Bir vlogun da daha sonuna geldik. Murat gidelim diyor.
Bir dahakine yine gelinir.
Bir dahakine inşallah aynen bu motosiklet de burada olmaz. Hemen aradan gideriz.
Tamam.
Murat onun için gitmek istemedi.
Evet.
Biz burada vlogumuzu kapatalım. Bizi izlediğiniz için, yorum yapıp beğeni yaptığınız için teşekkür ederiz. Ee, beğenmeyi, like atmayı unutmayalım. Abone olmayı da unutmayalım. Sizleri çok seviyoruz. İyi günler. Murat sen de yap. Hoşça kalın.
İyi günler. Hoşça kalın.
Arabayı beklerken bu görüntüyü almak istedim size. Bilmem ne kadar görünür ama göstereyim yine. Bir dahakine şu yukarıları gezmek istiyorum. Yani yukarılar derken şuradan şu yoldan aşağı gidiyorsun. Oranın manzarası da çok güzel. Top atılan yer. Burası da Topal Osman'ın, Topal Osman Ağa'nın kabri.